İslam'ın ilk şehit ailesinin ilk şehit kadını, ahiret kervanının ilk yolcusu, bedeni esir, ruhu özgür bir kadın, cehaletin zulmüne karşı dimdik durmuş bir anne, cesaretin ve sabrın sımsıkı sarıldığı bir beden. Bugün Hazreti Sümeyye'yi konuşacağız. Bir kadının kalbi iman ateşiyle tutuşmuşsa, dünyanın bütün zulümleri birleşse ona ne yapabilir? Kalbinde Resulullah aşkı muhkem, dağlar gibi sapasağlam duran bir kadını hangi tehdit işleyebilir? İşte bugün o vakur duruşu anlamaya çalışacağız. Mekke'nin karanlığında bir ışık, çöl güneşinin kavurduğu bir gün, Mekke'nin kayalık bir mevkiinde yeryüzü kadar eski bir zulmün sahnesi kurulmuştu. Kızgın kumların üzerinde, demir zırhlar içinde kavrulan bedenlerin arasında yaşlı ve narin bir kadın da vardı. O, İslam'ın ilk kadın şehidi, inancın, direnişin ve fedakarlığın ölümsüz bir timsaliydi. Sahabeler arasında şehadet mertebesine erişen ilk Müslüman kadın olmuştu. Onun canını feda edişi, iman uğruna gösterilen tarifsiz bir cesaretin simgesiydi. yedinci yüzyılın başlarında Mekke, küfrün ve zulmün kol gezdiği, güçlü olanın dengeleri belirlediği bir şehirdi. Kabe'de üç yüz altmış put yer alıyor, cahiliye halkı bunlara tapıyordu. Yetimi eziyor, diledikleri gibi öldürüyorlardı. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömmek, köleleri bir eşya gibi alıp satmak sıradan hadiselerdi. Hazreti Sümeyye de ömrünün uzun yıllarını işte böyle bir eşya muamelesi görerek geçirmişti. Esaretten saate Yasir ailesi. Kimi kaynaklar onun Türk kökenli olduğunu, asıl adının Pamuk olup sonradan Sümeyye diye anılmaya başladığını rivayet eder. Gençliğinden itibaren Mekke'de köle statüsünde yaşamış, ağır işler altında ezilmişti. Ancak zamanla Mahzumoğullarından Ebu Huzeyfe ona güven duyduğundan hayatında beklenmedik bir değişim yaşandı. Ebu Huzeyfe, Yemenli misafiri Yasir'i himayesine aldıktan bir süre sonra Sümeyye'yi onunla evlendirdi. Bu evlilik, Sümeyye için esaret içinde bir nebze olsun özgürlük demekti. Artık bir eşi ve çok geçmeden dünyaya gelen evlatları vardı. Kendi mütevazı damı altında minicik de olsa bir yuva kurabilmişti. Oğlu Ammar'ı kucağına alıp ninniler söylerken bütün yorgunluğunu unuturdu. Yasir ise hanımının bu fedakar haline hayranlıkla bakar. Eve her geldiğinde onun işten kızarmış ellerini avuçlarına alarak yorgunluğunu paylaşmak isterdi. Hakiki özgürlük, iman, Ammar'ın imana gelişi aile için hakiki özgürlüğün kapısını açtı. Bedenler prangalı olsa da İslam ruhları özgürleştiriyordu.
Hazreti Ebu Bekir'in davetiyle Müslüman olan Ammar, eve koşarak gelip anne ve babasına şöyle haykırdı. Ey ailem! Biz yıllardır taşa tahtaya boşuna tapmışız. Muhammed sallallahu isminde emin bir kişi var, o bize hak olan Allah'ı anlattı. Yasir ve Sümeyye hiç tereddüt etmeden şehadet getirerek İslam'ın ilk iman eden ailesi oldular. Müslümanlıklarını açıkça ilan eden ilk yedi kişi Sabukunu Seba arasında yer aldılar. Bu cesur çıkış müşrikleri çileden çıkardı. Ebu Cehil kibrin taştan heykeliydi. Müslüman olan bu köle ailesini davalarından vazgeçirmek için onlara akıl almaz işkenceler yaptı. Hazreti Sümeyye'yi kızgın kumlara yatırdılar, üzerine kortaşlar koydular. Her kırbaç darbesinde o sadece Ehad, Allah birdir diye haykırıyordu. Peygamber Efendimiz Şinzyalam yanlarına gelerek onları şöyle müjdeledi. Sabredin ey Yasir ailesi! Sabredin, sizin mükafatınız cennettir. Ebu Cehil, Sümeyye'nin iradesini kıramayınca en ağır hakaretlere başvurdu. En sonunda vahşileşerek onu iki deveye bağlayıp ayırmak istedi. O anlarda bile Hazreti Sümeyye'nin yüzünde hafif bir tebessüm vardı. O ebedi saadete kavuşmanın zaferini yaşıyordu. Ebu Cehil'in mızrak darbeleriyle Hazreti Sümeyye, ardından da eşi Hazreti Yasir şehadet mertebesine ulaştı. Zulmün darbeleri aynı gece iki gülü beraber kopardı. Asırlara verilen mesaj. Hazreti Sümeyye sadece bir isim değildir. O iffetin ve imanın dimdik duruşudur. O gün Mekke'deydi, bugün ise Gazze'de. Aynı nefret, aynı zulüm ama karşısında yine aynı sarsılmaz iman. İmanla haykıran bir Sümeyye'nin sesi, zalimliğe bürünen binlerce Ebu Cehil'in kılıcından daha keskindir. Rabbim bu asrın Ebu Cehillerini kahru perişan etsin. Mazlum kardeşlerimizi onların pençesinden kurtarsın. Amin. Canları pahasına da olsa Allah'a ve Resulüne inanmanın ne büyük bir güç ve saadet kaynağı olduğunu tüm dünyaya gösterdiler. Hazreti Yasir ve Hazreti Sümeyye, İslam'ın ilk şehitleri olarak tarihin şeref sayfalarına geçtiler. Bir gün iki cihan güneşi Efendimiz bu kahraman aileye işkence yapılan yere gitti. Yasir ailesi uzaktan Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem geldiğini görünce acılarını unutarak gözlerini ona diktiler. Sanki onu karşılamak istercesine bakışlarını ondan hiç ayırmadılar. Yapılan işkencelere aldırış etmeden onu görmenin sevinciyle ferahladılar.
Yanlarına varınca Rahmet Peygamberi Efendimiz onların dirençlerini artıracak, imanlarını koruma yolunda sabır ve tahammül gücü verecek şu müjdeyi verdi. Sabredin ey Yasir ailesi! Sabredin ey Yasir ailesi! Sizi cennetle müjdelerim. Efendimiz İslam'ın bu ilk çilekeşlerine ebedi yurt olan cenneti vaat ederek Darüsselam'ı, yani selamet yurdunu hedef gösterdi. Ancak insan acizdi, zayıf yaratılmıştı. Günlerin hep böyle işkence altında mı geçeceğini merak eden Hazreti Yasir, büyük bir teslimiyetle sordu. Ya Resulallah, vakit hep böyle mi geçecek? Şefkat Peygamberi Efendimizin de yüreği sızlamaktaydı. Onlara yapılan işkenceyi sanki kendi nefsinde hissetmekteydi. Ancak bir beşer olarak bu mücadelenin verilmesi gerekiyordu. Onların direnmelerini isteyerek şöyle dua etti. Allah'ım, Yasir ailesine rahmet ve mağfiretini ihsan eyle. Onları bu mukaddes dua ile teselli etti. Aradan birkaç gün geçmiş, işkenceler şiddetini artırarak devam etmişti. Yaşlı olan Hazreti Yasir, yapılan eza ve cefalara daha fazla dayanamayarak ruhunu teslim etti. Böylece Allah ve Resulü yolunda iman mücadelesinde erkeklerden ilk şehit olma bahtiyarlığına erişti. Ebu Cehil'in amcası Ebu Huzeyfe, Hazreti Yasir'in şehadetinden sonra bütün hıncını Hazreti Sümeyye ve oğlu Ammar'dan almak istedi. Zulmetmekten bitkin düşüp yorulunca yeğeni Ebu Cehil'e, "Sümeyye'nin işini de sana bırakıyorum" dedi. Yapılan başlıca düzenlemeler, imla ve noktalama, aile, saadet, seadet gibi kelimeler güncel yazım kurallarına, şapka kullanımı gereken yerler hariç uygun hale getirildi. Resulullah ifadesi yaygın kullanım olan Resulullah şeklinde düzenlendi.